Geçenlerde bir paylaşım altına yapılan bir yorum benim dikkatimi çekti. Yorumda bir anne açlıktan uyuyamayan çocuklarına çok yersek kilo alırız, kapılardan geçemeyiz diyerek evlatlarını uyuttuğunu yazmış. Bu cümle bir annenin çocuklarını yatıştırma çabasının ötesinde Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal sancılarını ortaya koyuyor bence. Bu yorumu okuduğumda Türkiye'nin fantom ağrısını daha net görmeye başladım. Fantom ağrısı ne diye soracaksınız. Fantom ağrısı kişinin fiziksel olarak vücudunun bir parçasının olmaması ama ağrının olma durumu. Mesela kolunuzun olmamasına rağmen kolunuzun ağrıması gibi düşünebilirsiniz. Ağrının geçmesi pek mümkün olmuyor çünkü tedavi edilecek uzuv ortada yok. İşte ben Türkiye'nin fantom ağrısının gençler olduğunu düşünüyorum. Gençler Türkiye'nin görülmeyen sancılı ve gün be gün tedavi edilmesi zor bir parçası olmaya doğru ilerliyor bence. Türkiye İstatistik Kurumu 17 Mayıs 2024 tarihinde 2023 yılının gençlik istatistiklerini yayımladı. TÜİK verilerine göre 15-24 yaş gençlerde ne eğitimde ne istihdamda olan genç nüfus oranı %24,2. Bu da neredeyse 4 gençten birinin ne işte ne de eğitimde olduğunu bizlere gösteriyor. 12 milyonluk genç nüfusa sahip Türkiye'de bu oran yaklaşık 3 milyon gencin kendilerini toplumsal hayattan izole ettiğini gösteriyor. Eğitimden ve işten uzaklaşmış bu gençler potansiyellerini gerçekleştiremedikleri gibi toplumun genel refahına da katkıda bulunamıyorlar. Üstelik bu gençler ekonomik belirsizlikler, işsizlik ve sosyal dışlanmışlık gibi sorunlarla da yüzleşiyorlar. Bu ülkenin gençlerinin kendilerine ait bir yatakları bile yok. Bu ülke yatağı olmadan kanepede yatarak ömrünü tamamlayan insanlarla dolu. Aldığı maaşı kira ve faturalara yettiremeyen birçok insan var. Çevremde de bu insanlardan çok fazla var. Eminim sizin de çevrenizde bu insanlardan var. Eğitim sistemi gençleri iş gücüne hazırlamakta yetersiz kalıyor. İş piyasası gençlerin ihtiyaçlarına cevap vermiyor. Sosyal destek mekanizmaları ise gençlerin ruhsal ve fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz. Tüm bunlar gençleri toplumun dışına iten bir döngü yaratıyor. Unutmayalım ki fantom ağrısına benzettiğim bu gençler Türkiye'nin yarınını inşa edecek kişiler. Bugün bu gençleri görmezden gelirsek yarın diye bir şeyden söz etmemiz mümkün olmayacak. Benim genel olarak konuya dair söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için sağ olun. Hak odaklı ve tarafsız içerik sunmak için gayret ettiğimi bilmenizi isterim.